Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. <clears throat> Hayırlı cumalar olsun hepinize arkadaşlar. Evet, e, amin diyelim. Evet, son gelişmelerle karşınızdayız arkadaşlar. E C M F'nin akşam güncellemesiyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, maşallah İstanbul'da Allah'tan arkadaşlar. <clears throat> E, birçoğunuz görmüşsünüz az önce gerçekten şöyle saat on gibi arkadaşlar. ona doğru İstanbul'a gerçekten çok kuvvetli güzel bir yağmur vardı. E, bizim bulunduğumuz bölge e, Sarıyer tarafı arkadaşlar. E, Sultan Çiftliği işte Kasımpaşa bizim bu tarafımız arkadaşlar. Maşallah çok kuvvetli güzel bir yağış aldık. Evet arkadaşlar, şimdi hemen inşallah son gelişmelere geçelim. Çünkü <clears throat> hala şiddetli yağış uyarımız devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle animasyonumuz bir yenilensin arkadaşlar. İstanbul'a şöyle yakından bakalım. Çünkü İstanbul arkadaşlar gerçekten bu gece için uyarımız devam ediyor arkadaşlar. İstanbul birçok kesiminde hala yağış görülmedi. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu geceye dikkat edelim. İstanbul üzerinde, Marmara üzerinde e, yoğun bir yağış ihtimali var. Marmara Denizi üzerinde arkadaşlar. Yarın sabah da Anadolu yakasında kuvvetli yağış görülebilir. Şu an için arkadaşlar e, hemen kuzeyimizde, yani şu bölgede arkadaşlar yoğun bir yapı var. E, bu yapı arkadaşlar İstanbul'a evvelallah büyük ihtimal bu gece gelebilir. E, bu, o yüzden arkadaşlar İstanbul'u uyaralım. E, hiç kimse uyarı yapmıyor arkadaşlar. Bu gece İstanbul için ciddi sel ihtimali olabilir. E, böyle bir ihtimal var arkadaşlar. Çünkü hemen Trakya'nın kuzeyinde e, çok kuvvetli bir hücre var arkadaşlar. Evet, şöyle gün ve gün gidelim. E, bu gece arkadaşlar İstanbul'a tekrar dikkat diyelim. Balıkesir'in kuzeyinde şiddetli yağış bekleniyor. Yarın da yurdumuzun birçok kesiminde yağış bekleniyor arkadaşlar. <clears throat> Evet, önümüzdeki pazardan itibaren Karadeniz bir kez daha uyaralım arkadaşlar. E, şiddetli yağış Karadeniz'de yine etkili olabilir. Evet, önümüzdeki salıdan itibaren arkadaşlar görüyorsunuz yurdumuza açık bir hava var ve harita yavaş yavaş renkler böyle kızarmış, kızardığını görüyorsunuz. İşte yüzey sıcaklığı e, yükseldiğini gösteriyor evvelallah arkadaşlar. Yani yaz havasına inşallah <clears throat> tekrar geri dönebiliriz. E, tabii güzel bir yağmurumuzun ardından arkadaşlar inşallah güzel bir yaz havası tekrar yaşayabiliriz. <clears throat> Evet, yurdumuz arkadaşlar hafta sonu birçok kesimde inşallah güzel bir yağış ihtimali var. Neredeyse yurdumuzun tamamı arkadaşlar İnşallah güzel bir yağış alabilir bu hafta sonu içerisinde. E, yarın ve pazar günü. Ardından arkadaşlar şöyle Karadeniz'den yağış önümüzdeki salıya kadar e, artık yurdumuzu, yurdumuzdan ayrılmış olacak gibi evvelallah görünüyor. Ve önümüzdeki hafta arkadaşlar e, bayağı bir ciddi bir yaz havası tekrar yaşayabiliriz. <clears throat> Evet, İzmir için arkadaşlar belki e, yarın, evet İzmir için yarın bir ihtimal bulunuyor arkadaşlar. İnşallah yarın kısa süreli bir yağış olabilir. Evet, hafta sonu ise arkadaşlar yurdumuz inşallah tamamı için kuvvetli yağış ihtimali tekrar bulunduğunu söyleyelim.
Evet, şu an arkadaşlar radardan baktığımızda ise e, evet, şu an İstanbul'un kuzeyinde arkadaşlar dikkat çekiyoruz. Kırklareli'nin kuzeyinde çok kuvvetli bir hücre var arkadaşlar. Bakın İstanbul üzerinden geçen yağışı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu, bu yağışa bakarak e, çok dar bir alanda gelişen bir yağış. Fakat bu bile nasıl evvelallah arkadaşlar etkili oldu Allah'tan görüyorsunuz. Evet, şu hücre arkadaşlar görüyorsunuz sarı turuncu renge bürünmüş bir hücre var. E, yapı var arkadaşlar. Bu gece İstanbul'a dikkat çekelim. Gece yarısından sonra arkadaşlar İstanbul'un birçok kesiminde de bu yağışı evvelallah arkadaşlar e, şiddetli yağış görülebilir. Zaten şu anda da devam ediyor arkadaşlar. <clears throat> Aralıklarla yağışlar. <clears throat> Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Yarın için <clears throat> zaten öbür videomuzda da gösterdik. Yine çok kuvvetli yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Yarın için yurdumuzun neredeyse tamamına yakın kesimi için şu an için Hatay taraflarında da arkadaşlar e, kuvvetli bir yağış görülüyor. Evet, inşallah arkadaşlar videomuzda, yeni videomuzda görüşürüz. E, Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.